Ya biz milletin, affedersin, pisliklerden kurtulsun diye taharet nasıl alınır onu anlatıyoruz. Ortalık ayağa kalkıyor neredeyse. Twitter'da TT olacak video. Halk TV haber yapıyor. O bir taraftan bunların toz kondurmadıkları bir tane profesörleri var. Kendi dışkısını yediğini kendi sesiyle anlatan, ben yedim siz de yiyebilirsiniz diyecek kadar haddini aşan sözüm ona. Bana diyor sözde hoca. Esas sen ona diyor sözde profesöre gıklarını çıkarmıyor. Ya sizin derdiniz milletin affedersin böyle hassasiyetleri ise ben burada nasıl temizlenmesi gerektiğini millete anlatıyorum. Senin profesör dediğin adam dışkısını yemekten ve başkalarının da yemesi gerektiğinden bahsediyor. Eğer senin derdin gerçekten iyi niyetliysen senin kalkıp bu profesöre demen lazım. Hemşerim bir dakika, sen nasıl profesörsün ya? Dışkını yediğini söylüyorsun, millete de siz de yiyin diyorsun ya. Senin derdin başka.